Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere permalı saçlardan bahsetmek istiyorum. Son 1-2 yılın çok trend saç modellerinden biri permalı saçlar, biliyorsunuz ki. Permalı saçlar nasıl şekil alır, nasıl kullanılmalı, bunlardan bahsedeceğim. İlk başta ne zaman yaptırdığımdan bahsedeyim. Ben Eylül ayında yaptırmıştım. 6-7 ay önce yani. Perma yaptırdım. Bu süreç nasıl ilerledi? İlk başta saçlarım biraz daha uzundu, şuralarımda falandı. İlk başta perma yapmadan önce saçlarım kat kat kesildi. Benim saçlarım çok fazla gür, çok fazla bebe saçlarım da var içerisinde. Çok kabarık bir saç yapım var yani. İlk başta biraz daha kabarması için, yani kıvırcık olduğunda buralar, şu bölümler işte daha kısa kesiliyor ki kıvırcık olunca daha yukarı çıksın falan, saçlar daha kabarık gözüksün diye saçlarımı kat attırdım ilk başta. Ondan sonra permayı uyguladılar saçıma. Perma işlemi toplamda bir 4-5 saat sürdü. Bir kimyasal, perma bir kimyasal oluyor. Kimyasalı sürüyorlar ve bigudilerle sarıyorlar saçlarınızı. Bu şekilde ilerliyor ama şu anda çok fazla yapan kuaför yok. Hani bunu bulmak da biraz zor ve eski zamanlarda yapılan permalar gibi çok fazla kabarık, çok fazla gür de olmuyor permalar. Hani buna da hazırlıklı olun. Beni en çok korkutan durumlardan biri de saçlarımı, yani permalı saçlarımı nasıl kullanacaktım, nasıl yıkayacaktım ya da nasıl şekil verecektim. Bu süreçte biraz araştırma yaptım. Ondan sonra ben Urban serisiyle tanıştım. Urban serisinin 6-7 aydır da bunlardan kullanıyorum. İlk başta bu arada saçlarımı da yıkadım bilerek. Hani ilk baştaki süreçte neler kullandım ve daha sonra neler kullanıyorum, bunları da gösterebilmek için uygulamalı olarak. İlk başta duşa girdiğimde ilk başta saçlarımı Urban Care'in Tea Tree Oil keratin bakımıyla, yani şampuanıyla saçlarımı şampuan yapıyorum. Ondan sonra daha sonra saçlarımı tabii taramam gerekiyor ve bunu kuruduktan sonra yapamıyorsunuz. Tarama işlemini saçınız ıslakken, yani duş esnasında yapmanız gerekiyor. Bunun için de Argan Oil keratin bakımlı saç kremini sadece şu uç kısımlarını bir de şu bölgelere sürüyorum ki hani sert olan özel tarama tarağımla birlikte, bu perma tarağı diye geçiyor. Çoğu yerde bulabilirsiniz çok rahatlıkla. Bununla birlikte ıslak saçlarımı bu şekilde taramayı gerçekleştiriyorum. Tarıyorum yani. Ondan sonra normal duşumu aldıktan sonra saçlarımı havluyla biraz kurutuyorum. Kuruttuktan sonra saçlarıma asıl şekil verme olayı geliyor. Şekil vermemi sağlayan da Yine Urban Care'ın Style Guide'leri var. Bunun seviye seviye 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak ilk başta ben 4'ünü kullandım. Ama 4'ü, yani köpüğün 4 numarası bana yeterli gelmediğini fark ettim. Bu yüzden 5 numarası güçlü tutuş olanını kullanıyorum. Şöyle göstereyim Urban Care'ın. Bu nasıl kullanılır? Şöyle şunu çıkartayım. Saçım çıkmasın. İlk başta bu şekilde sallıyoruz ve elimizi sıkıyoruz. Ben şöyle iki elime de alıyorum. Saçları bu şekilde sıkıyoruz. Saçlarımın kıvırcıklığı bana göre şu an ideal. Zaten kuruduktan sonra asıl kıvırcıklığı belli olacak. Peki bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Kendini kurumaya bırakabilirsiniz. Fakat ben bunu önermiyorum. Çünkü saç dipleriniz ıslak kaldığı için baş ağrısı gibi şeyler yapabiliyor. Yani <laughs> ben de öyle yapıyor. Ben bu saç kurutma makinelerimizin, fön makinelerimizin wigo ucu var. Bu şekilde göstereyim. Vigo ucu sayesinde saçlarımızı kurutuyoruz. Şöyle saçları bunun böyle içine alarak böyle yavaş yavaş kurutmayı gerçekleştiriyoruz. Şimdi ben hemen saçlarımı kurutup geleceğim. Çünkü saçlarım çok gür olduğundan çok hızlı kurumuyor. Sizi de oyalamak istemiyorum. Ondan sonraki aşamaları tekrar konuşacağız. Evet, saçlarımı kurutup geldim gördüğünüz gibi. Bence böyle gayet ideal şu an saçlarım. Bir de şöyle bir durum var. Benim şimdi 7 ay geçtiği için saçlarım tabii biraz açılmaya başladı. Daha da hani kabarık ve daha da kıvırcıkları sıktı. Şimdi zaman geçtikçe açılmalar yapıyor. Şundan da bahsetmek istiyorum. Ben bu 7 aylık dilim içerisinde 3 ay geçtikten sonra falan saçlarımı biraz daha kestirdim. Yani benim saçlarım çok çabuk uzuyor. Saçlarımı biraz daha kestirdim. O zaman tabii daha da kabarıklığı belli oldu. Öyle daha güzel oluyor. Siz de hiç korkmadan bu perma süreci içerisinde acaba saçlarımı işte kestirirken düzleşiyorsa, yani düzleştirmeleri gerekiyor, acaba permam gider mi falan diye korkmayın. Çünkü benim de en çok korktuğum şeylerden biri buydu. Saçım kesilirken falan ertesi gün hani düzelecekti mi falan filan diyorum. Hani fön yapıldı işte şey diyorum, bu fön geçecekti mi falan. İlk başta fön çektikten sonra gene saçlarımı biraz daha kat attıklarından sonra ertesi gün Evet, ertesi gün. Ertesi gün saçlarım gene eski haline dönmüş. Yani akşamını duş aldım. Duş aldıktan sonra saçlarımı tekrardan aynı işlemler uyguladım. Ve ertesi gün kalktığımda yine saçlarım aynı şekilde permalıydı. Buradan bunu anladım. Permalı saçlarımız permalı olan yerleri kestirmediğimiz sürece perma saçımızdan gitmiyor. Evet, biraz azalma yapabiliyor. Fakat hiçbir şekilde perma saçımızdan gitmiyor. Hani ben saçımı şimdi şuradan kestireyim. Ondan sonra permam tabii ki de gidecektir. Ama o süre içerisinde gitme yapmıyor perma. Bir şeyden daha bahsedecektim. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Perma birkaç gün ya da 2-3 hafta geçtikten sonra da oturma yapabiliyor saçlara. Yani benim ilk yapıldığında perma saçlarımı çok sönüktü saçlarım. Şey dedim, hani permam tutmadı falan diye. Hatta ertesi gün, ilk yapıldıktan sonraki ertesi gün gidip saçlarımı hani yaptırdığım kuaföre gittim. Dedim ki benim buram hiç perma olmadı. Buramda hiç perma yok falan. Hani dümdüz duruyor falan dendi. Oralara birkaç tane daha bigudi yaptı o gün. Hani sonra üzüldüm yani, böyle bir 3 hafta çünkü daha sönük durdu falan. Şey diyorum, benim saçım perma tutmadı falan çünkü saçları aşağı çekiyor işte şey falan diyorum, <laughs> ağırlıktan saçlarım aşağı çekiyor o yüzden tutmuyor falan diye. Ama ondan sonra yavaş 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 işte şekillendirme olsun sürece saçlar alıştığı için permanız da saçınıza oturuyor. Hani yavaş yavaş oturma yapabiliyor saçlarınıza. Bir de saçlarınızda boya olmamasına dikkat edin. Benim saçlarımın uç taraflarında ombreler vardı. O yüzden de zor tuttuğunu söylüyorlar. Büyük bir ihtimalle hani onun da etkisinin olduğunu düşünüyorum ben de. Permalı saçlar, yani perma yaptırmadan önce saçlarınızın doğal olmasına dikkat edin. Çünkü çok daha rahat tutuyor. Bir de şöyle bir şey. Şimdi mesela ombre. Ombre de bir kimyasal saça uygulanan. Perma da bir kimyasal olduğu için saçlarınız çok çabuk yıpranabiliyor. O yüzden kullandığınız ürünlere, yaptığınız bakımlara çok dikkat etmeniz gerekiyor saçlarınızda. Ya mesela şu anda da benim saçlarımda çok fazla yıpranma var ama hani ben onu en aza indirmeye çalışıyorum. Permadaki yıpranmaları. İşte kullandığım ürünlerden olsun, size bahsettim zaten az önce. Bunlarla en aza indirmeye çalışıyorum. Siz de o şekilde dikkat edin. Saçlarınızı sürekli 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 köpük kullanmayın. Yani köpüğü mesela duştan çıktınız, kullandığınız dediğim gibi kuruttuktan sonra ha işte ben bugün duş yaptım, kuruttum. Ertesi gün bir daha köpük yapayım saçlarımı işte kabarsın. Böyle bir şey yapmayın. Ne kadar çok köpük yaparsanız o kadar çok saçınıza zarar verirsiniz çünkü.
Aynı şekilde diğer ürünler de öyle. Ben jöle de kullanan çok fazla insan var. Hani köpük yerine jöle kullananlar da var. Ben jöleyi şey bulmuyorum, güzel bulmuyorum yani. Jöle daha böyle yapış yapış bırakıyor saçlarınızı ve kabartmıyor. Öyle söyleyeyim yani, saçlarınızı kabartmıyor. Köpük daha ideal. Tutuculuğu daha güçlü. Öyle yani, köpük kullansanız daha iyi olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa aşağıya yorum kısmına bırakırsanız sevinirim. Şimdiden bye bye.